Defol git. Defol. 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 Çık kafamdan çık. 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 Baba. Defol çık. Çık. Çık artık. Çık artık. Çık. Çık kafamdan. Defol.
Abla, abla yapma.
Kurtulacağım. Kurtulacağım.
Abla yapma.
Kurtulacağım.
Abla yeter.
Kafamdan çık.
Abla.
Han.
Abla bana bak.
Gittin.
Abla.
Han.
Yok.
Çıkmıyor.
Yok o.
Çıkmıyor.
Abla.
Kafamda.
Öldü o, yok.
Bırakmıyor.
Yok. Yok bak ben buradayım.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Sen de gideceksin.
Gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Gideceksin. Daha önce gittin, gideceksin yine o kadına gideceksin. Gideceksin biliyorum.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Bırakmayacağım sizi.